Oto yıkamalardaki fiyat artışı nedeniyle birçok sürücü aracını benzinliklerde kendi yıkıyor. Bu yıkamada elli liraya alınan jetonlarla yapılıyor. Fakat o jetonları internette, jetonların internette beş altı liraya satıldığı ortaya çıktı. Hukukçulara göre bu jetonları kullananlar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilir.
Genelde her jeton oluyor standart.
Bunu bilen fırsatçılar da kolları sıvadı. İnternetten daha ucuza jeton satışına başladı. Alanlarsa benzinliklerde ve oyun alanlarında kullanıyor.
Yasal değil ki bu. İnternet nasıl sat- temin edebilir bunu? Dolandırıcılık yani bu.
Artan yıkama fiyatları nedeniyle bazı sürücüler araçlarını benzinliklerde kendi yıkıyor. İşte bu cihazın çalışması için jeton kullanmak gerekiyor. Bu jetonlarsa elli liraya satılıyor. Ama bazı kişiler o elli lirayı ödememek için internetten jeton satın alıyor.
Dışarıdan jetonu alıp gelip tekrardan bu tarz istasyonlarda jetonu atıp arabalarını yıkıyorlar.
Yüzlü paket halinde satılan jetonlar altı yüz liralardan alıcı buluyor. Yani tanesi altı lira. Siz yapar mısınız?
Asla. O jetonu bana bedava verseler ben burada kullanamam. Bir kere hem utanırım, mahcup olurum.
Onu ben de almam. Suyu bu veriyor, her şeyi bu veriyor. Onlar açıktan para kazanacak.
O ilanlardaysa jetonun nerelerde kullanılabileceği yazıyor. Bakın bu ilandaysa hem oyun makinesi hem de oto yıkama için kullanılabilir yazıyor. Özellikle alışveriş merkezlerindeki oyun alanlarında kullanılıyor. Yüzlerce jetonu internetten alanlar saatlerce oyun oynayabiliyor.
Bedeli ödendiği takdirde yararlanabilen bir hizmetten ödeme yapmadan yararlanan kişi iki aydan altı aya kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılabilir. Alacaklısı tarafından icra takibi başlatılabilir.